Oğlum bu ne? Lan oğlum lootlara bak. Biri sandığı açmış. Bu patlayıcı yaymış dostlar. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Patlıyor mu? Böyle bir... Oy oğlum. Lan şaka mı bu? Neredeydi? Ha, yakalama kancası diye geçiyor ismi. Ama dostlar şöyle attığınızda konuma doğru gördüğünüz gibi sizi istediğiniz konuma götürüyor. Enerjim direkt doldu. Bir tane daha kullanıyorum. Hemen alt kısma bir bakın, yakınlaştırıyorum. Bakın enerjiyi hızlı bir şekilde dolduruyormuş. Harbiden yani çok güzel. Artık şu merdivenlerden çıkmanıza gerek yok. Hemen burada dostlar asansörlerimiz var. Asansörlere binip direkt yukarıya kadar çıkabiliyorsunuz. Binelim abi. Abi bir dakika, ama harbiden çok güzel olmamış mı dostlar? Gerek abi bir dakika. Oha lan. Lan kız kulesi geri gelmiş. Lan bir dakika, oyun kız kulesini getirmişler lan. Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Dostlar başlıkta da gördüğünüz gibi 2.4 güncellemesi PUBG Mobile'e geldi ve hemen sizlere modlarımızı gösteriyorum. Erangel kısmında ve Livik kısmında dostlar iki map'te de aynı modu getirmişler. Başka modları zaten bir getirseler ben harbiden şaşırırım. Ama dostlar şu anlık erangel ve Livik haritasına bu modu getirilmiş. Ben sizlere hızlı bir şekilde Erangel'e giriyorum. Hızlı bir şekilde sizlere modu tanıtıp göstereceğim dostlar. Sizler bu tarz videoların devamını istiyorsanız o güzel beğenilerinizi videoda kullanırsanız çok sevinirim. Beğenilerinize harbiden ihtiyacım var dostlar. Beğeniler çok önemli. Hızlı bir şekilde kanala abone olup bildirimleri tüm olarak da açarsanız çok mutlu olurum. Hadi geçelim videomuza. İyi seyirler, seviliyorsunuz. Dostlar oyunumuz açıldı kankam. Bakın hemen uçağı bilmediğimiz alanımız yani şu anlık böyleymiş. Yani bayağı bir güzelleştirilmişler. Galiba bu hani Çinlilerle alakalı bir güncelleme geldi. Çünkü bakın burası Çinlilere ait, artık ne deyiliyor bilmiyorum ama haritayı açtığımızda konumdaki şeyleri görüyorsunuz. Burada 7 dakika diyor, acaba bunlar tam aktif demek ki olmamış. Biz hızlı bir şekilde rotasyon zaten hemen şuradan geçiyor. Biz şu işaretlediğimize bir gidelim bakalım neler var. Bakayım oldu mu? Hala aktifleşmedi daha, 2 dakika diyor, 6 dakika diyor. Ne alaka onu bilmiyorum ama biz hızlı bir şekilde şuraya bir gidelim. Lan uçakta ben tek başımayım. Lan nasıl oğlum? Lan ben tek başıma girdim oyuna lan. Lan saçmalığa bak. Ben nasıl tek başıma olabiliyorum dostlar? 2 kişiyle girdim. O demek ki son anda çıktı. Da ben tek başıma nasıl oluyorum lan? Saçmalığa bak ya.
A few minutes later.
Hızlı bir şekilde bir inceleyelim. Çok merak ediyorum. Güncelleme daha bugün geldi dostlar. Sanırım saat 5'te geldi. Sabah 5'te geldi. Hemen şöyle bir inceleyelim. O SKS falan artı mı artı güzel şeyler veriyor. Bakalım abi bayağı kit var lan. Bu ne oğlum lan, şu tavalar ne işe yarıyor lan dostlar, bu ne?
Ekmek mi diyor? Ne alaka lan? O ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok. Hemen şu ortaya bakmak istiyorum hatta. Dur bakayım. Şurada bir yerde sandık işareti vardı. Ha, tamam. Oy oğlum bu ne? Lan oğlum lootlara bak. Biri sandığı açmış. Acaba sandık otomatik olarak mı açılıyor? Onu bilmiyorum ama burada bir adet ok var. Lan ok ne alaka? Bu ok yeni geldi galiba. Bir dakika denemek istiyorum. Ne okuymuş bu? Patlayıcı yaymış dostlar. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Patlıyor mu? Böyle bir oy oğlum. Lan şaka mı bu?
Yok amına.
Dostlar şuna bakın. Attığımda direkt patlıyor lan. Oha lan. Baya güzelmiş ha. Bunun rakipleri acaba hani tek bir vuruşta gider mi acaba? Merak ettim. Hani bir dakika nereye gidiyor? Bu merak ettim. Şöyle bir atayım havadan. Oha oğlum bu ne? Lan çok uzağa gidiyor. Ama yine de şuraya kadar gitti dostlar. Haksızlık olmasın.
Watch out!
Tam işaretlediğim yere kadar gitti. Dur yeniden deneyeceğim. Şöyle tam havada denemek istiyorum. Şimdi attım. Bak bak bak. Oku iyi bakın, gidiyor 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 gidiyor. Aynı roket gibi var ya. Hani yo ne roketi hatta yıldız kayıyor ya dostlar. Yıldız kayması gibi. Dostlar bu arada bakın ne buldum. Hemen hızlı bir şekilde gösteriyorum. Eski güncellemede bilenler bilir. Bakın hemen deniyorum deniyorum, iyi bakın. Gördüğünüz gibi artık bu oku biliyorsunuz eskiden getirmişlerdi.
Vay canına!
Hatta eskiden değil, hani böyle bir kaçıncı sezon hatırlamıyorum ama bir sezon falan geçti aradan sanırım. Şimdi dostlar kanca haline getirmişler. Bu da kancası, bak hemen şöyle göstereyim. Neredeymiş lan, neredeydi? Ha, yakalama kancası diye geçiyor ismi. Ama dostlar şöyle attığınızda konuma doğru gördüğünüz gibi sizi istediğiniz konuma götürüyor. Yani burada baya güzel bir şekilde pusulur bence. Hem pusu atılır hem de güzel bir rank kasarsınız ya. Şunun üstüne çıkar mı lan acaba? Oha oğlum. Aha dur çıkmadı. Bir dakika bir dakika. Bir dakika deneyeceğim. Tekrardan deneyeceğim. Merak ediyorum. Tam şuraya doğru çık. Yani aşağı atıyor lan. Ne alaka oğlum? Dur, şuradan çıksam.
Senin kafanı.
Ama ben şu yumurtalı ekmek tavası mıdır nedir artık onun ne işe yaradığını bilmiyorum. Hatta bir deneyelim. Bir kullan diyelim bakalım ne işe yarıyor. Yiyor bir dakika, bunu yiyor. Ha, enerji yükseltiyormuş lan. Bakın alt kısma bakın dostlar. Enerjim direkt doldu. Bir tane daha kullanıyorum. Hemen alt kısma bir bakın, yakınlaştırıyorum. Bakın enerjiyi hızlı bir şekilde dolduruyormuş. Harbiden yani çok güzel. Acaba enerji içeceklerini kaldırıp bunu mu getirdiler?
Ne bileyim abi.
Ona da hızlı bir şekilde bakmak istiyorum. Ya burada sanırım fazla bir olay yok ya.
5 minutes later.
Dostlar oyuna tekrardan girdim. Hızlı bir şekilde bakın Galata Kulesi'ne gideceğim. Galata Kulesi'nde acayip şeyler gelmiş. Onları hemen sizlere hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Hemen şurada bir duralım abi.
Arabamız var ya, yakıyor ya, yakıyor. Bakın hemen şu Galata'nın üst tarafında bir uçma alanı varmış kankam ama sizlere bakın şunu göstermek istiyorum. Galata'nın içerisine girdiğinizde artık şu merdivenlerden çıkmanıza gerek yok. Hemen burada dostlar asansörlerimiz var.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Asansörlere binip direkt yukarıya kadar çıkabiliyorsunuz. Binelim abi. Abi bir dakika, ama harbiden çok güzel olmamış mı dostlar? Ya şuradan var ya merdivenlerden çıkıyorduk. Ya kafamız karışıyor ya. Nereden çıkacaksın, nereden ineceksin? Çok saçmaydı ama burada dostlar bakın yukarı kata çıkmak istiyorum. Direkt şuradan kapatacağız. Bir dakika, niye kapanmıyor? Aç diyormuş. Tamam, bir dakika, bir dakika. Kendi kendine kapanıyor. Katı seç diyorum. 6. kata çıkmak istiyorum. Hemen gördüğünüz gibi 6. kata bizi direkt çıkartıyor. Lan asansörde acaba pusu atabilir miyiz? Yere yatıyor mu? Ya yere yatmıyor. Tamam, sıkıntı değil. Asansör hani bir tık böyle bir sallanıyor mu gibi bana geldi acaba ya. Bak asansörde şimdi kalmayayım ya. 6. kata dostlar gördüğünüz gibi 6. kata getirdi. Ya birazcık saçma mı olmuş? Ya aslında çok güzel olmuş bakın ama hani şu en üst kata kadar keşke asansör çıksaydı ama buraya da sanırım çıkmaz zaten merdivenlerden gördüğünüz gibi. Şu uçma alanımıza bir bakalım. Artık ismini ne yani diyemiyorum, ismini bilmiyorum ama aa niye yok? Lan normalde olması gerekiyor. Ya ismini unuttum ya. Dostlar neden yok ya? Allah Allah. Oğlum normalde burada olması lazım ya. İsmi bilmiyorum ama ismini hemen ekranda zaten çıkarttım dostlar. Bakın şu kısma direkt getirmeleri gerekiyor. Abi bir dakika. Oha lan. Lan kız kulesi geri gelmiş. Lan bir dakika, oyuna kız kulesini getirmişler. Lan bunu ben bilmiyordum. Lan oha oğlum. Oraya gitmek istiyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Acilen oraya gitmek istiyorum. Ya bu güncellemede kız kulesi gelmeyecek diye biliyorum. Bir dakika, hızlı bir şekilde aç aç lan, kapıyı aç lan. Dışarıdan bak, normalde burası açıktı. Dışarıdan kapatılmış. Bir dakika. Dostlar normalde hani kız kulesini şu an bir tadilatta olduğu için gerçeği hani kapatılmış ya, burada da kapatılmış lan. Ne alaka oğlum, bari burada açık olsaydı. En son dostlar YouTube'dan izlediğimde içerisine girilebiliyordu. Hemen hızlı bir şekilde bakalım. İçeriye girebilmemiz şart yani. Girmezseniz bu kız kulesini neden getirdin kankam ya, bak. Bak kapısı yok ya, yapma ya. Oğlum ya neden acaba dostlar ya? Lan kapı yok. Acaba bunu tekrardan hani şey mi yapıyorlar, tadilata mı koyuyorlar? Ben de anlamadım. Hani gerçeği tadilatta, bu da mı tadilatta olması gerekiyor lan?
Nasip de varsa.
Baksanıza yok dostlar, hani yukarıdan giriş diyeceğim de yukarıdaki girişi de kapatmışlar. Normalde burası böyle değildi. Etrafı komple açıktı ama kapatılmış abi ya. Çok saçma olmuş ama ya. İçeriye hani girebilseydik bence gayet güzel olacaktı ya. Bakın ne fark ettim. Yakınlaştırıyorum hemen alt kısma. Şu alt kısma bakın. Yakınlaştırıyorum, ben bunu sabahtan beri Scarlet zannediyorum. Bir baktım kankam yeni silah. Oyuna yeni bir silah getirmişler. Lan daha yeni görüyorum baksanıza. Silaha bakın abi. Lan çok değişik bir silah. Lan bu nasıl bir silah lan? Ben bunu var ya Scarlet zannediyorum lan sabahtan beri. Bir baktım yeni silah oyuna getirmişler. Abi güzelmiş ama bu arada. Yani güzelmiş dostlar. Yani eklentileri yok ama bir tane eklenti var. O kadar bakayım fazla bir sekmiyor.
Okay.
Güzel ama yine de güzel.
A few minutes later.
Burası neresi? Lan kaç, adam geldi. Ay yapma. Kaç. Ya saçmalığa bak ya. Oğlum bura niye kapalı? Lan var ya şu adam beni peşliyor ya. Kardeşim gider misin?
Tabii efendim.
Gel gel. Gel sen kendi kaşını gel. Gel gel gel. Gel. Sen hayırdır lan? Oğlum sen beni mi peşliyorsun? Artist. Gel gel gel. Sabahtan beri dostlar var ya. Gelmiş beni peşliyor ya. Oğlum bura niye kapalıydı az önce? İçeriye giremedim ya. Şuraya bak. Botumu da çaldı ha. Yolda bir bot vurdum dostlar. Gelmiş o botu aldı ya. Artist seni. Lan oyun da burada çok kötü kasıyor. Oha oğlum bu ne? Ya adama bak ya. Lan peşimi bırakmıyor ya. Dedim en uzağa gittim. Hani burada çok rakip de gelmesin dedim. Şuraya gittim. Bak rotasyon burada atıyor. Ben şuraya gelmişim. Ama adam beni kovalıyor ya. Kardeşim bir bırak ya.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Ya bir bırak işimizi görelim ya. Burada hemen hızlı bir şekilde silah alacağım dostlar. Bakalım hani şunu denemek istiyorum ya. Şuraya ilk önce bir gideyim. Bakın adam geldi. Bir dakika. Durdu. Bak bu da psikopat ya. Bu da beni peşlemişler. Bir dakika bir dakika. Bir dakika nereden geldi? Şuradan geldi. Canımı basmam lazım. Kardeşim seni gördüm ama yanıma yaklaşmanı bekliyorum. İnşallah ölmem var ya. Bir dakika görmedi beni. Allah'ım bakın bakın bakın. Oyun ne kadar donduğunu gördünüz mü dostlar? Oyunun ne kadar kastığını görebildiniz değil mi? Ondan ben videoları böyle hani rahat çekemiyorum dostlar. Bakın adam bana yay atıyor ya. Kardeşim bak ananı. Oha ama lan bu ne oğlum? Lan yuh. Lan yuh lan oğlum kaç.
Adama bak lan, bu ne oğlum? Çok kötü atıyor. Ya kardeşim onu bunu atma bak, ayıp oluyor. Vallahi var ya, seninle sonra görüşeceğiz ya. Şurada hemen şunu bir alayım ilk önce, şu DP'yi alayım ya. Bak yaklaşıyor ha. Benim hızlı bir şekilde güzel bir silah almam gerekiyor ya. Kardeşim bir dakika, ne oluyor?
Nope.
Hadi bakayım ya, sen ne yapıyorsun? Ha? Sen de mi Arabiksin oğlum? Siz bir bitmediniz lan.
Okay.
Bu nedir ya? Araplardan ne çektim? Gel gel.
Nope.
Gel anca onu atarsın, gel kardeşim gel. Ya illahi var ya, beni burada deli edecekler ya. Araplara bak ya. Araplar beni bırakmıyor dostlar. Her neyse hemen hızlı bir şekilde. Bakın bakın burada ne diyor? Bir önce intikam için sana meydancı okuyor. Mücadeleyi kabul eder misin? Öyle bir şeyler diyor. Kabul et diyorum, ne çıkıyor? Hemen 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 hızlı bir şekilde bakalım. Burada mücadeleye tıkladım. Abi yine aynısını diyor. Ne diyormuş? Bu simge takip eden ya gitti ya. Kanka niye gidiyor ki acaba? Dostlar az önce ne dedi? Fazla hemen anlayamadım ama rakip galiba bana bir racon kesiyor. Onu anladım. Bakın onu anladım. Onu çok gayet güzel anladım hatta. Galiba saniyesinin bitmesini mi bekleyeceğim lan acaba? 11 dakika var. Orayı tam anlayamadım. Orada niye olmadı? Hani rakibi oradan doğurtabiliyormuşuz ama kabul da ettim yani, ama rakip yok ortalıkta. Her neyse bakın burada yine aynı şekilde güzel güzel paralar dağıtıyor. Kaç paramız var? Abi 77 para ne ara oldu lan, oha. Ananı satayım, adam geldi. Bir dakika. Dur. Kardeşim sakin ol. Niye acele ediyorsun ya? Biraz sakin ol ya. Ya dostlar yani gördüğünüz gibi kankam her şeyini sizlere zaten gösterdim. Orada dediğini tam olarak anlayamadım ama hani rakip acaba tekrardan doğup buraya mı getirecekler? Orayı anlayamadım, orayı çözemedim ama biz orayı zaten oyunu oynaya zaten çözebiliriz dostlar. Bakın takip eden oyuncu artık ödülleri gönderildi diyor lan. Ne alaka lan, ne ödülü oğlum? Bakın dostlar ben harbiden anlamadım ya. Buraya tıklıyorum, işte sadece öldürdükten sonra canlanan bir oyuncu için mücadelesini başlatabilirsin diyor. Hani şöyle mi acaba? Bir dakika bir dakika. Benim anladığım olay şöyle oluyor şimdi dostlar. Buradaki rakibi öldürdük ya. Bu rakip diyelim ki kendini canlandırdığında buraya mı ışınlıyor? Orayı tam ben de anlamadım. Lan ne alaka oğlum? Birazcık beynimi yaktım yani. Sizlerin de beyni yandı, anlamadım ama.
A few moments later.
Bu arada dostlar bisikletlere artık iki kişilik binebiliyormuşuz kankam. Bakın hemen sizlere göstereyim. Yani şu anda rakip arkadaşım yok ama hemen zaten arka tarafını görüyorsunuz. Arka tarafına dostlar iki kişi binilebiliyormuş. Hatta arka tarafa geçtim, gördüğünüz gibi arka tekerleğe geçtim kankam. Hani arkadaki arkadaşınız şöyle binecek. Siz de önde zaten bisikleti böyle sürmüş olacaksınız. Harbiden bu da çok güzel olmuş. Hani bir de hani şöyle bir olay var ya. Hani bu toplanabiliyor ya. Bir dakika, burada olmadı. Acaba şunlarda mı oluyor? Hemen bir bakalım. Aynen dostlar. Aa, toplanmıyor. Lan ne alaka? Lan toplanıyordu yani. Çantamıza atıyorduk.
Lan çantaya atılmıyormuş dostlar. Ya saçmala bak, kaldırmışlar demek ki. Ama yine de hani alan dışında baktığınız bisiklet duraklarını gördünüz. Rakipli arkadaşlarınızla ya da takım arkadaşlarınızla vesaire vesaire binebilirsiniz dostlar. Her neyse hemen hızlı bir şekilde Galata'ya tekrardan gitmek istiyorum. Şuradan geçer mi? Ha, geçiyormuş. Bakın Kız Kulesi orada görünüyor ama hani keşke etrafını kapatmasalardı. Bence gayet güzel olacaktı. Şu Galata Kulesi'ne bakalım. Galata Kulesi'ndeki hani o uçma planörümüz orada duruyor mu artık? Hemen bakalım. Oo. Ay lan ne lan bu? Lan oha oğlum. Bir dakika bir dakika, adam geldi, adam geldi. Dostlar Galata Kulesi'ndeki hani bir araba gibi böyle at attı. Araba değil hatta at gibi bir şey vardı. İsmi neymiş? Dans eden aslan dostlar. Bunu hemen bu kısımda buldum. Tekrardan bakın. Tekrardan deniyorum. Bu arada dostlar bu iki kişilikmiş. Yani araç gibiymiş. Bak Enver bir binsene. Bir bin bakalım. Bakın bindiğinde dostlar ama hani rakibi göremiyorsunuz. Ama hani şöyle mi acaba, takım arkadaşınız olsa onu görebiliyor mu? Yani onu bilmiyorum ama şu an rakip bindi tamam ama rakip gördüğünüz gibi görünmüyor. Bir de şöyle bir olay var. Ben bunu çeviremiyorum. Bak gitmiyor. Bak görüyor musun? Yani bu nedense mobillerde oluyor, klavyede çalışmıyor dostlar. Yani böyle düz tek W'ye basabiliyorum. Yani klavyede çalışmıyor. Onu nasıl ayarlayacağım onu bilmiyorum ama bakın şurada şu kısma tıkladığınızda o butona, şimdi iyi bakın. Bak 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 ne kadar hızlı koşuyor. Bakın bakın bakın. Görüyor musunuz? Aşırı şekilde hızlı koşuyor. Bir de zıplıyor ama hani bende çalışmadığı için olmuyor. Şöyle yapalım. Enver denesin. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle ben Enver'e atıyorum. Enver denesin. Bak şimdi ben sizlere göstereceğim dostlar. Bakın hemen açıyor. Birazcık delay var galiba. Lan nereye gittin ha? Şimdi bakın. Ben hemen bindim dostlar. Bakın gördüğünüz gibi hemen kayboldum abi. Yani onun altına mı geçiyorum ne? Lan aa harbiden altındayım lan. Harbiden altındayım ha lan, şuraya bak abi, saçmalığa bak ya. Enver şimdi bulunduğumuz yere tekrardan gitsene hızlı bir şekilde ama. Bakın hemen gösteriyor dostlar. O mobilde ya, mobilde daha rahat oluyor. Çalışıyor ama bilgisayarda çalışmıyor gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde orada butona bastığında hem zıplıyor hem de hızlı bir şekilde götürüyor dostlar. Yani bunu aşırı şekilde beğendim. Yani bu güncelleme harbiden aşırı şekilde güzelmiş dostlar. Fazla bir şey de kalmadı. Sizlere her şeyi gösterdim. Gördüğünüz gibi. Bu güncelleme de böyleymiş dostlar. Videonun sonuna geldik artık. Burada videonun sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri tüm olarak açarsanız çok sevinirim. Videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmuyorsunuz. Beğeniler her zaman çok önemli dostlar bizim için. Gördüğünüz gibi güncellemeyi sizlere gösterdim bu videoda. Aşırı şekilde beğendim. En çok zaten beğendiklerim şu ok işareti var ya. Ben bunda var ya ne video çekeceğim. Bak görün görün.
Bununla güzel videolar gelecek ama niye olmuyor? Uzak mesafeye tam renderlamıyorum ha. Tamam bak abi oralara hiç çıkamıyorum bak, delireceğim ya. Tekrar deniyorum. Yok, olmadı. Her neyse dostlar, video fazla uzamasın. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.